Çok uzun zaman önce, büyülü bir ormanın tam ortasında, Renkli Orman adında sakin ve huzurlu bir yer bulunurdu. Bu ormanın adı, ağaçların yapraklarının her renkte parladığı için konmuştu. Renkli Orman, aynı zamanda sayısız hayvanın evi olarak biliniyordu. Ormanın sakinleri arasında tilkiler, tavşanlar, kuşlar, kelebekler ve hatta büyülü yaratıklar vardı. Her biri ormanın bir parçasıydı ve aralarında büyük bir uyum vardı. Ancak, bu masal, ormanın en akıllı ve bilge sakinlerinden biri olan Bay Baykuş Cevat ile başlıyor. Bay Baykuş Cevat, renkli ormanın bilgesiydi. Onun bilgeliği, ormanın diğer sakinleri tarafından büyük bir saygı ile karşılanırdı. Ormanın her türlü sorununa çözüm bulur, barışı sağlardı. Cevat, ormanın bir lideri gibi düşünülüyor ve sevgiyle anılıyordu. Bir gün, uzaktaki bir köyde yaşayan çocuklar, renkli ormanın büyülü güzelliklerini merak etmeye başladılar. Onlar, renkli yapraklı ağaçları, şelalenin coşkulu şarkısını ve kuşların gökyüzünde çizdiği dansı hayal ediyorlardı. Ancak, köylerinin yakınındaki ormanın derinliklerine gitmek cesaret isteyen bir işti ve bu yüzden pek çok çocuk oraya hiç gitmemişti. Cevat, bu sorunu çözmek için kolları sıvadı. Renkli ormanın sakinleri ve köyün insanları arasında bir köprü kurmaya karar verdi. İnsanlar ormanın doğal güzelliklerini görmek istiyorlardı ve hayvanlar da insanların dünyasını daha yakından tanımak istiyorlardı. Bu nedenle Cevat, renkli ormanın liderleriyle köyün liderlerini bir araya getirmeye karar verdi. Büyük bir toplantı düzenlendi ve her iki taraf da bu yeni fikre sıcak baktı. Köyün insanları, doğanın güzelliğini ve ormanın huzurunu keşfetmekten büyük keyif aldılar. Hayvanlar da insanların dünyasını anlamaya başladılar. Bu yeni dostluk sayesinde, insanlar ve hayvanlar arasında güçlü bir bağ kuruldu. İnsanlar, ormanın sessizliğini, doğanın güzelliğini ve hayvanların dünyasını daha iyi anladılar. Hayvanlar da insanların dünyasını daha yakından tanımak istediler ve böylece dostlukları daha da güçlendi. Ancak, her şey her zaman düzgün gitmez. Bir gün, bazı çocuklar ormana girip çiçekleri koparmaya başladılar. Bu, ormanın sakinleri için büyük bir üzüntü kaynağıydı çünkü onlar doğanın dengesini korumaya ve güzelliklerini korumaya çok önem veriyorlardı. Cevat, bir çözüm bulmak için hemen harekete geçti. Ormanın sakinleri ve köyün insanları bir araya geldiler ve sorunlarını konuştular. Her iki taraf da birbirlerini daha iyi anlamak ve anlaşmak için çaba göstermeye karar verdiler. Sonunda, anlayış ve uzlaşma sağlandı. İnsanlar, ormanın güzelliğine daha fazla saygı göstermeye başladılar ve çiçekleri koparmaktan vazgeçtiler.
Hayvanlar da insanların doğayı keşfetme arzusunu anladılar ve insanlarla daha yakın dostluklar kurarak onları daha iyi anlamaya başladılar. Bu anlaşma sayesinde insanlar ve hayvanlar arasındaki bağ daha da güçlendi. Her yıl büyük bir festival düzenlendi ve herkes bir araya geldi. Köyün insanları ve renkli ormanın sakinleri dans etti, şarkı söyledi ve en önemlisi birlikte güldü. Festival, dostluğun ve anlayışın gücünü kutlamak için bir fırsattı. Cevat, bu olayın ardından ormanın ve köyün bilgesi olarak daha da saygı gördü. Renkli ormanın sakinleri ve köyün insanları arasındaki dostluk hiçbir zaman sona ermedi ve bu güzel dostluk, herkesin yüreğinde ve hatıralarında yaşadı. Renkli ormanın insanlarla ve hayvanlarla dolu bu yeni dostluğu, zaman içinde daha da büyüdü. Köyün insanları ve ormanın sakinleri artık bir arada piknikler yapar, dans eder ve şarkı söylerlerdi. Renkli orman, adını daha da fazla duyurdu ve birçok yolcu bu büyülü yeri ziyaret etmek istedi. Bir gün, ormana gelen bir grup gezgin, renkli ormanın eşsiz güzelliklerini görmeye karar verdi. Fakat bu gezginlerden biri, ormanın derinliklerindeki büyülü bir gölün sırrını öğrenmek istedi. Gölün sularının güzelliklere sahip olduğu ve dilekleri gerçekleştirebildiği söyleniyordu. Bay Baykuş Cevat, bu haberi aldığında endişelendi. Gölden çıkabilecek tehlikeler olduğunu biliyordu ve ormanın güvenliği onun önceliğiydi. Gezginlerin niyetleri iyi olsa da, gölün gücünün nasıl kullanılacağını bilemeyebilirlerdi. Cevat, renkli ormanın sakinleri ve köyün insanlarıyla toplandı ve durumu konuştular. Her iki taraf da gölün sırrını korumanın önemini anladılar ve bir çözüm bulmaya karar verdiler. Göle gizemli bir yolculuk düzenlemeye ve gezginlere gölün gücünü anlatmaya karar verdiler. Gezginler, renkli ormanın sakinleri ve köyün insanları ile birlikte göle doğru yol aldılar. Yolculukları sırasında birçok yeni yer keşfettiler ve birlikte şarkılar söylediler. Ancak göle vardıklarında gölün etrafında bekleyen büyülü yaratıkların varlığı onları şaşırttı. Gölün koruyucuları sadece samimi niyetlerle yaklaşanlara izin veren büyülü varlıklardı. Gezginlerin niyetlerini gördüler ve onlara gölün sırrını açıkladılar. Gölden diledikleri bir dileği gerçekleştirebileceklerin çeneni çe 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 çe, ancak bu dileğin sadece iyi niyetle ve ormanın ve gölün korunmasına yardımcı olacak bir amaç için kullanılması gerektiğini söylediler. Gezginler, bu büyülü anı paylaşmanın değerini anladılar ve renkli ormanın güzelliklerini koruma sözü verdiler. Dileklerini özenle seçtiler ve gölün sularına bıraktılar. Bu dilekler, ormanın daha da büyümesine ve insanlar ile hayvanlar arasındaki dostluğun güçlenmesine yardımcı oldu.
Dönüş yolculukları sırasında yeni dostluklar kuruldu ve yaşanan bu macera sayesinde her iki taraf da birbirini daha iyi anladı. Renkli Orman, misafirperverliği ve dostluğu ile ünlendi ve herkes bu büyülü yeri ziyaret etmek istedi. Ve böylece, Renkli Orman'ın büyük dostluğu daha da genişledi ve güçlendi. İnsanlar ve hayvanlar arasındaki bu özel bağ, her iki tarafın da birbirlerini daha iyi anlaması ve saygı göstermesi sayesinde daha da derinleşti. Renkli Orman, dostluk, anlayış ve dayanışmanın ne kadar değerli olduğunu hatırlatan bir öyküydü.